Merhabalar arkadaşlar. H G Berke Oyunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün öyle heyecanlı, keyifli bir giriş yapamadım. Bildiğiniz üzere İstanbul'da bir olay oldu. Terör örgütü yine yapacağını yaptı. Yaklaşık iki yüz otuz dokuz yaralı, kırk bir ölü olması lazım. Yani bu yaptıkları yanlarına kalmamalı arkadaşlar. Yani video çekesim gelmedi açıkçası. Ee, sadece biraz teselli konuşması yapmak istedim. Ama yani elimizden gelen bir şey yok. Sonuçta çıkıp biz savaşamayız onlarla. Babalarımız, abilerimiz, dayılarımız, amcalarımız onlara karşı savaşıyor. Oradaki olayda on yedi tane güvenlik abimiz olmasaydı belki de daha fazla yaralanan veya ölen olabilirdi. Onlar müdahale etmiş olmasaydı daha büyük sonuçlar olabilirdi. Yani Allah sabır versin diyelim. Fazla diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Cidden yaptıkları bu kalleşlik kaçıncı oldu artık? Kaç insan daha şehit olacak bilmiyoruz. Yapacak bir şey yok. E artık yapacak bir şey yok diye de kendimizi teselli edemiyoruz. Belki çoğu kişinin yakını olabilir buradan yaralanan, hasar alan birileri. Yani veya ölenler. Bazılarının ailesi olabilir, çok üzülmüş olabilir. Üzülmenin daha fazlası belki çoğu kişi hayata küsmüş bile olabilir. Ben de sizi fazla teselli edemem arkadaşlar. Yani benim de moralim çok fazla yerinde değil. Ciddi anlamda ben de sarsıldım. Yani bu tip terör şeyleri beni daha derinden vuruyor açıkçası biraz daha. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diyebileceğimiz tek şey başımız sağ olsun. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun arkadaşlar. Ee, belki oyun videosu izlemek için geldiniz. Bugün ayın yirmi dokuz Haziran iki bin on altı. Saat gece üç buçuk. Teselli konuşması yapayım dedim arkadaşlar. Elimden gelen bir şey yok. Keşke bizim de elimizden bir şey gelse, kendi çapımızda bir şey yapabilsek.
Ama eminim ki orada cephede, olay yerinde bizim için savaşan babalarımız, abilerimiz umarım kolaylık geçiriyorlardır diyeceğim. Ya, tam olarak ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Dilim düğümlendi yani şu anda. Söyleyecek fazla bir kelime yok. Bu kaçıncı olay yani arkadaşlar? Ya birilerinin buna bir dur demesi lazım. Elimizdeki olanaklar ve bunları kullanmamız. Fazla siyasete de girmek istemiyorum açıkçası. Yani yetkililerin bir şey yapması gerekiyor bence arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde yani her mahalleye bir tane polis ekibi koyuyorlar. O abilerimizin de elinden fazla bir şey gelmiyor. Kendi çapında birkaç kişiyi kurtarabiliyorlar. Gönül isterdi kimse yara almasın. Orası komple yıkılsın ama kimse yara almasın isterdi. Ama nasip değilmiş. Gidenler eminim kalanların mutluluğu için gitmiştir. Yani bence fazla bir şey demek istemiyorum ben arkadaşlar. Haberlerde görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bir tane Suudi bir adam dört kızıyla beraber olay yerindeymiş. Dört kızı ölmüş. Ha, görmüşsündür. Fazla derinlere inip sizi de sarsmak istemiyorum açıkçası. Uykulu uykulu video çekeceğim arkadaşlar. Yani çok eğlenceli bir video olacağını sanmıyorum. Ama sizi de fazla boşlamak istemiyorum açıkçası. Yani yaklaşık on yedi saattir video gelmiyor. Ve sizin de bir tepkiniz olacaktır büyük ihtimalle. Yani denecek fazla bir şey yok arkadaşlar. Söylenecek kelime bitti artık. Yani bela da okumak istemiyorum. Allah bu olayları başımıza getirenlerin hayırlısı ya. Yani Allah'a havale edelim bence. Biz havale edelim ama. Yetkililer, askerlerimiz, Mehmetçik abilerimiz, cephede her kanı dökülen her insan bence bunu hak ediyor. Bizim mutluluğumuzu görmeyi hak ediyor arkadaşlar. Evet, belki birkaç gün atlatamayacağız. Ki herkesin bildiği üzere birkaç gün sonra herkes unutacak. İşte o toprağın altında yatan abilerimiz de bunu istiyor bizden. İşte o toprağın altında yatan abilerimiz, ablalarımız da bizden bunu istiyor.
Bizden sadece mutluluğumuzu istiyor. Cephede her gün en az bir, bir askerimiz şehit oluyor. Allah iyileri yanına erken alırmış. Keşke biz de o sevilen kullardan olsak. Yapacak fazla bir şey yok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani artık kanalıma abone değilseniz abone olur musunuz muhabbetine fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yastayız bildiğiniz üzere. Bütün sosyal medya hesapları, YouTube bir ara kapalıydı. Yeni yeni açılmaya başladı. Gece üç buçuk hala çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Facebook uzun süredir kullanılmıyor arkadaşlar. Sadece durumlara bakılabiliyor. Yani akış yenilenemedi diyor. Hata veriyor. Instagram'a bile giriş artık zor. Çok zor giriliyor. Ben bu videoyu burada bitireyim en iyisi arkadaşlar. Daha fazla konuşamayacağım. Sizlerin de moralini fazla bozmak istemiyorum. Canınızı fazla sıkmayayım. Hmm, son sözüm tüm Türkiye'nin başı sağ olsun arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler. Başka bir terör olayında daha görüşmemek üzere arkadaşlar. Artık bu olaylar duracağına inanıyorum ben. Yetkililerin artık olaya bir el koyacağına inanıyorum açıkçası. Bence mutlu sona erişeceğiz. Umarım biz o günleri görürüz. Ya da bizden sonrası en azından mutlu sonları görür. Yapacak fazla bir şey yok arkadaşlar. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım herkesi teselli etmişimdir. Umarım acınızı biraz olsun bastırmışımdır. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun arkadaşlar.